Evet YouTube, hoş geldiniz. Yine Twitch'te yayında kaldığımız yerden devam ediyoruz ama siz bu videoları gün gün böyle birer birer atacağım. Her neyse, korku gecemiz bizim devam ediyor. Sizler de Twitch'e gelirsiniz, açıklama kısmını ekleyeceğim zaten. Fatal Midnight isimli yine bağımsız bir indie oyunu var. Video hoşunuza giderse bundan yapıverin. Elleriniz dert görmesin. Bu arada wake up. Ben başladım. Şimdi diyor ki yani bu oyun geceleri hani sıkıntılı olabilir diyor. Ben buralara altyazı eklerim üşenmezsem. Şöyle biraz bekleyeyim. Çünkü altyazı oldu mu siz okuyana kadar yani videoyu duraklatmayın diye uğraşıyorum bak. Bence şu an okurmuş olursunuz. Devam. Bu arada chatimizde Seliner Guvan var ama o çevirene kadar tabii ki de bekleyemeyeceğimiz için. Heh, geldi. Az önce ne yazıyormuş biliyor musunuz? Ailesi tatildeymiş ve kız kardeşine bakması gerekirmiş. Bazı garip davranışlar sergiliyor bazen diyor. Bakacağız. Bak çeviriyle yaptığımda yemin edebilirim ama kanıtlayamam. <laughs> Ah! Bu ses de ne? Kardeşim tekrar kötü okuyamadım. Ben altyazı ekleyeceğim ya, rahat olun siz. YouTube için. Kardeşim. Aa, sen. Oğlum bu nasıl ekran? İngilizce. Vay. Ama yine de altyazılar hızlı geçtiği için ben yine de mecbur YouTube'a atarken <laughs> yazıları eklemem gerekecek. Çünkü ben okuyamadığım için anlık olarak gittiği için burada ineğe binen bir şey görüyorum. Ben uyuyorum o zaman. Yeni uyandım ama uykum geldi. Uykum gelir. Koşabiliyorum. Kapıyı açabiliyorum. Wow, sıkıştım. Ha. Suratın. <laughs> Hani gözün niye mor? Kapı çarptı. Bunu yaşadık az önce. Ha, burada hiçbir şey yok abi. Kapa burayı. Hop. Önce kardeşimi uyandırmam. Ben oraya gidemiyorum. Önce kardeşimi şey etmem lazım diyor. Uyandırmam mı lazım diyor. Lan ben bu evi hatırlıyorum bir yerden. Başka bir oyunda bu evin aynısını oynadığımı yemin edebilirim. Önce bir şeyler diyor. Sormam lazım mı diyor. Bu evi gerçekten bir tane oyunda oynadım ben. Ha? Ay, burayı böyle görünce aklıma şey geldi. Garez diye film var ya.
Chat gözüküyor değil mi ekranda? Aynen. Tamam YouTube. Eğer ben okuyamasam bile Selin Erguvan Türkçe olarak alttaki yazıları çeviriyor. Hatta şöyle yapayım. Bir dakika. Bir saniye. Chat. Chat. Chat'i niye? Chat. Bu chat niye bu kadar büyük? Bir dakika. Bir daha bir şey yazsanız. <laughs> Bu chat kafayı yedi de. Genişlik 500, yükseklik 300. Vallahi bir şey oldu bu chat ama. Dur bakayım. Şuradan bir çıkartsam bunu. Bozduk iyice ya. Dur. Chat. Heh. Buldum yine chat'i. Bir daha yaz. Umut. Yazıları büyüteceğim de biraz. Şöyle iyi mi? Ona bakacağım. Tamam. Genişliği 900 yapıyorum o zaman. Yüksekliği de 350 yapalım. Bu çok oldu. Bir dakika. 350. 300. 300'e 700 okeydir bence. Aynen öyle. Tamam. Yazılar artık okunabilir. Bir tık daha büyüttüm YouTube'dakiler. Selin yazdığında ben yetişemezsem ekrandaki yazıdan işte anladınız siz yani, her şeyi açıklamak zorunda değilim ya. Ben alt kata iniyorum. Kardeşim. Hop. Önce kapalı diyor. Önce bir şey açmam lazım diyor. Alt yazı orada yok. Hayır, ekranda şu an geliyor gidiyor. Bu evi gerçekten hatırlıyorum bir yerden ya. Bu evde tek miyim ben ya?
Bu kardeşimiz mi? Güzelmiş lan kardeşim. Var mı? Kapanmıyor. <clears throat> Oğlum bu ev büyüyor mu? Kim o? Bir dakika ya, ne oluyor? Oyun niye sıkıntı? Oğlum bu ses ne? Supra. Göremiyorum. Cidden göremiyorum. Kapa bari şurayı. Burası da açılmıyor. Lan ne oldu? Lan? Ha, açıldı. Oğlum ne oluyor? Ay şu kapıların açılmasına. Kardeşim nerede? Ben kardeşimi aramıyorum mu ya? Kardeşim. Kardeşim kafayı yedi diyor. Of kardeşim, beni niye uğraştırıyorsun ya? Çok karanlık diyor. Işık lazım diyor. Şimdi ben ışığı nereden bulayım sana? Kardeşimiz ağlıyor. Ağlama, beni de ağlatacaksın. Burayı açamıyorum.
İkinci katta bilgisayar masasının yanında ışığımız var ha. Burası mutfak. Bakayım mutfak. Oğlum bu nasıl mutfak? Çamaşırhaneyle mutfak karışımı bir şey bu. Bak işte deminden şimdiye şimdi geldik. Benim bilgisayar masam mı var? Benim niye haberim yok? Bilgisayar masası, bilgisayar masası. Burada mı? Ha vallahi bu. Yok. Işık bulamadım ben. Bana ışık verin, ışık yapın. Ne muhabbet dönüyor chatte ben anlamadım ki. Işık arıyorum ben burada. Ben burada ışık arıyorum. Burada yok. Burada da yok. Burada var mı? Burada da yok. Hocam şu ışığı sökeyim götüreyim ya, olmuyor mu? Ya görüntü bu arada gözlerimi kör etti ya. Bir de şuraya bakayım. Burada da yok. Nerede dedi Selin? Bilgisayar masasının yanında dedi. Üst kat dedi. Aa. Bu evde bilgisayar mı yok? Şuraya baktık mı? Aha. Buldum. Tamam. Abi ışığa bakar mısın? Bizim köydeki. Hadi buyurun. Işık niye böyle bir sağ bir sol yapıyor? Oy oy. Koşarken gözükmüyor bu arada. Neyse ben Bodrum'a gidiyorum gençler. Var mı son bir diyeceğiniz? Hakkınızı helal edin. Bismillah. Kardeşim. Kardeşim yine kayboldu. Kalp atışları var. Up up. Up up. Ah! Senin ağzının bu nasıl jumpscare? <laughs> Bayıldım. Muhittin yok bu sefer. Yerde bir kağıt parçası var. İşte anladınız siz. Oğlum kardeşimiz kafayı mı yedi?
Bu ne? Alamıyorum mu bunu? Alamıyorum. Mesela ben niye takip ediyorum ki bunu? Gerçekten de öyle bu arada. Neyse ben çıkıyorum yukarı. Bodrum bitti mi lan Bodrum? Bu kadar mı? Var mı girmediğimiz? Koşarken göremiyorum. Bu benim en büyük zayıflıklarımdan bir tanesi. Şuraya girdik mi? Buradan geldim. Bir de şuraya bakayım. Ne, burada da bir şey yok. Şunun altından geçtim zaten. Burada bir şey yok. Ben çıkıyorum o zaman. Ah, bence psikolojik ya. Ama evin elektriği niye gitti? Şimdi bana kardeşim ışıkları, sadece ışıklar değil, evin anasını ağlatmış. Vallahi bizimkiler geldi mi? Televizyon mu izliyorsun kız? Kalk etrafı topla. Her yeri dağıtıp kırmışsın. Tamam ben buradayım. Işığa gelemez. Işık adına! Bura kilitli. Ben şu camdan atlayıp kaçıyorum. İzle şimdi. Dışarısı gözükmüyor abi. Bu nasıl bir yer? Kapatamıyorum lan geri. Neyse bir şey olursa buradan. İşte bunlar hep mantık hatası. Şuraya bakabilirim. Lan burası dolapmış ya. Ben burayı yol sandım. Neyse. Aa, bunun içine saklanabiliyor mu? Bakayım. Yok. Kapı suratıma patladı yine. Bu evin elektriği nereden açılıyor? Ben üst kata gideyim. Yatağıma yatayım, uyuyayım. Daha iyi fikri olan var mı? Eğer yoksa ben öyle yapacağım.
Benim şimdi odam neredeydi? Odamı bulmam lazım. Bura çalışma odası. Bura ne? Bura yatak odası mı? Kız buraya mı girdin? Ne yaptın? Genelde cin filmlerinde öyle olur. Yatağın altına saklanıverirler. Sen eğilip bakarsın. Hiçbir şey olmaz. Bu ne? Tövbe ya Resulallah. Şu kapılar niye ters açılıyor? O da ne? Telefon çalıyor. Ama nerede? Sanırım yan odada. Kardeşimizin odasında telefon çalıyor. Lan nereye girdim ben? Ha dur şuradan. Geldim be. Elektrik yok ha. Nasıl arayabilirsin? Ben mi görmüyorum? Allah Allah. Alo. Ya telefon burada bir yerde bu oğlum ya. Ben biliyorum bu işi ya. Bir şey diyeyim mi? Yine çok mantıklı bir şey <laughs> söyledim. Hadi gidelim oraya. Şimdi bura benim oda. Ama oradan geliyor ses. O odadan geliyor. Bura neymiş? Ya ben dönüp dolaşıp bu banyoya girmeyi nasıl beceriyorum? Ama bak sinir oldum.
Ha, duymuyorum şimdi. <laughs> Ah. Sen Bonzakura Kagayoshi. Ben alt kata iniyorum o zaman. Burada yapacak bir şey yok. Telefonu da çalmaya bıraktı zaten. Böyle bir gidek bakalım. Bu arada boyunun sonu var mı yoksa böyle gideceğiz mi yani? Merhabalar. Bu evin her yeri tuvalet. Ben mi telefonu görmedim az önce ya? Çünkü yoktu yani. Bak önce kapıyı açmam. Telefon bence burada abi. Ben oraya nereden gideceğim? Benim oraya gitmem lazım. Bir saniye. Yaklaştım hissediyorum. Buldum. Alo. Ben Samet. Alo. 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 Alo.
Hey son, I know what happened to her.
Hey evlat.
Go to your room.
Ne olduğunu biliyorum.
Under the bed, there is something that will help you.
Odana git diyor. Yatağına git ve sana yardım edeyim mi? Öyle bir şeyler dedi işte. Tamam. Kim olduğunu bilmiyorum. Ama bana emir veremezsin. Odama gitmem lazım. Yatağımda bilmem ne yardım falan fistan işte bir şeyler diyor. İşte ben de öyle dedim. Selin'in dediği gibi aynı şekilde biraz farklı yorumlayarak. <laughs> Bura benim odam. Ben odama... Aa! Ya benim odamda ne işim var be? Ben de senin odana giderim. Allah Allah. Ha. Benim odam yatağın altı. Bakayım. <laughs> Hadi lan. Seni babama şikayet edeceğim lan. Odamı almış. Çık odamdan.
Giremiyorum odama. Ya bence kardeşimiz bizi kıskanıyor, ben söyleyeyim. Biz okul birincisiymişiz, tamam mı? Babamız bize... Nereden geliyor lan o ses? Aşağı mı ineceğiz yine? Sıkıldım ama bak, bir aşağı bir yukarı. Tamam bak, birden şu takipçi sesini biraz kısabilir <laughs> miyiz? Korku oyunu oynarken. Pek olmuyor yani. Ah, Tony Montana. Hoş geldin. Aleykümselam. Hayırlı bayramlar. Bir yerde cıgırt diye bir ses geldiğine göre bir yerde kapı açıldı. Abi koşmak istiyorum. Oyun bana bu mekaniği vermiş ama koşunca önümü göremiyorum. Nereye gidiyorum ben şu an mesela? Buraya gelmişim. Tamam, devam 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 devam. Neredeyim? Buradayım. İn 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 in. Neredeyim? Buradayım. Hop buradayım. <laughs> Blackton. Bak bir tık çok boş konuşuyorsun chat'tekilerle, ben sana söyleyeyim. Vallahi Umut'cum tek bir hamlede. <laughs> Bu arada bir şey diyeyim mi? Bana bunlarla geldi. Nereye açıldı hadi. Ya ben niye hala buraya giriş sağlayamıyorum? Ya biri bana ne yapmamız gerektiğini söyleyebilir mi? Kanka oyunun ismi Fatal Midnight diye bir şey. Beni yönlendirin. Bulamadım ne yapacağımı. 2 saattir koşturuveriyorum evde. Kardeşim. Böyle yere bakıyor. Şöyle bir duruyorum, önümde zınk diye çıkıyormuş.
Ama odaya giremiyorum. Benim odayı almış. Neredeydi benim odam? Dur bakayım. Bu evde iki tane merdiven var. Heh. Az önce bir şey mi oldu? Ben göremedim. Büyük ihtimalle shift'e bastığım için göremedim. Tam yatak. Oda açılmış kapağı. Yatağın altı hop. Hani ne var burada? Bizi mi kekliyorsunuz lan? Aha. <laughs> Oh yeah, tamam. Allahu Akbar. Ama nereden gelecek işte? Sıkıntı bu. Ben burada pusu verem. Yürüyor. Oğlum ben oyun bana kendimi koruyabileceğim bir şey verdi ama o kadar karanlık ki. Ne diyor altta, ne yazıyor okuyun. Ya bırakın şimdi kızımızı. İşte geliyor. İlk kat. İlk kat dediğine göre alt kata iniyoruz gençler. Şu anda kendimi koruyabileceğim bir silahım var ama böyle olunca da bir kötü oluyor. Niye? Çünkü diğer türlü sadece jumpscare yiyorsun ama bunda başaramama olasılığım var. Görmeden. Alt katta. Gel bakalım buraya. Ya ben ya sen. Ama arkamdan gelmezse çok bak güzel olur, tamam mı? Arkamı göremiyorum ya. Neredesin kız? Göremiyorum ki. Burada bir yerde ya. Çok yakın. Vallahi göremiyorum. Onu göremiyorum. Onu gördüm adamım. Ama bir atıştan sonra reload yapması gerekiyor galiba.
Buradan gelecek. Oğlum kaçma! Durun, bu benden kaçıyorsa demek ki o benden korkuyor. Allah seni alsın. Gel buraya gel. Buraya gel. Nereden çıkacağını da bilmiyorum ki. Aha. Gel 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 gel. Ya! Ya! Duydunuz mu? <laughs> Terrorist win. Hah. Oyun gerdi beni. Oyun niye gerdi? Çünkü hiç, hiç ses yok. <laughs> Bir mermilik işi varmış. Yani böyle uğraşacağına elimin tersiyle koysam ne olurmuş. Her neyse. Evet YouTube. Hoşça kalın. Hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Bu kadar.